Yukarıdaki dizeler için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Bulutlar sözcüğü basit isimdir. Bulut kelimesi lerler çekim eki almış basittir. Habersiz sözcüğü türemiş zarftır. Aşıklığımdan, şairliğimden bahar yağmurları bensiz yağdı. Apak bulutlar geçti habersiz. Apak bulutlar habersiz geçti. Nasıl geçti? Habersiz geçti. Burada habersiz kelimesi zarf görevindedir ve haber kelimesine siz yapım eki gelmiştir, türemiştir, türemiş zarftır. Yağmurları sözcüğü türemiş sıfattır. Ya, bahar yağmurları bensiz yağdı. Burada yağmurları kelimesi sıfat değildir. Fakat yağmak fiilinden türemiştir. Türemiş bir isim görevinde. Yağdı sözcüğü basit fiildir. Yağmak fiilidir zaten kökü. Basit e, yapılıdır. Ebem kuşağı sözcüğü birleşik isimdir. Doğru. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki numaralanmış mısralar için aşağıdakilerin hangisi doğru değildir? Birinci mısrada iyelik eki kullanılmıştır. Dedim ya çoktum ama bazılarını öldürdüm. Bazılarını kelimesi iyelik eki almış. İkinci mısrada fiilden fiil yapma eki vardır. Kandırmaktan kandırılmak olmuş. Üçüncü mısrada yapıcı basit fiile yer verilmiştir. Kırdım, düştüm ve kırıldım basit fiillerdir. Dörtte basit yapılı isim kullanılmış. Aklımdaydı adları. Ad kelimesi basit yapılı bir isimdir. Birleşik sıfata başvurulmuştur. Tut şiirimden biraz buralarda yalnızım. Burada birleşik bir sıfat yok. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ayraç içindeki bilgi örneklenmemiştir? Çenesi düşük çocuğu öğretmen dışarı çıkardı. Birleşik sıfat kullanılmıştır diyor. Çenesi düşük yani düşük çeneli çocuk burada birleşik bir sıfat görevinde. Kendisine yardımcı olmamızı istemiyordu. Yardımcı olmak birleşik eylemdir. Hiçbirimiz işimizi bitiremiyorduk. Birleşik zamir kullanılmıştır. Hiçbirimiz derken burada birleşik bir zamire yer verilmiş. Kim olduğu belli değil. Onunla güneşin doğuşunu izledik. Yüklem yapıcı basit fiildir. İzledik kelimesi iz kelimesinden türemiştir. Burada izlemek fiiline dönüştüğü için türemiş bir fiildir, basit değil. Bugün İstanbul'daki tarihi yerleri gezdik. Birleşik sözcük zarf görevindedir. Bugün e, kelimesi bu ve gün kelimelerinin birleşiminden oluşmuş. Ne zaman tarihi yerleri gezdik? Bugün gezdik. Zaman zarfı görevinde doğrudur. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde ayraç içindekinin örneği yoktur? Yeryüzü rengarenk bir tabloyu andırıyordu. Yeryüzü birleşik isimdir. Hayatımın en önemli yılları burada geçti. Türemiş sıfat. Önemli kelimesi önem kelimesinden türemiştir. Nasıl yıl, hangi yıl, önemli yıl türemiş sıfat görevinde. Okuduğum romanın özetini çıkarmıştım. Basit sıfat. Hangi roman? Okuduğum roman. Burada dık dik eki almıştır. Sıfat fiil görevindedir. Fiilimsiler türemiş isim e, türemiştir.
Türemiş isimlere girer ve burada okuduğum kelimesi türemiş sıfat görevindedir. Basit sıfat değildir. Okuldaki öğretmenime akıl danışmalıyım. Akıl danışmak birleşik fiildir. Kar yağışını seyretmek için evden çıkmıştı. Burada türemiş isim demiş. Yağışını yağmak kelimesinden türemiştir. Cevabımız üç, C seçeneği. Yukarıdaki altı çizili sözcükler için aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Taşıdığım koca mercan. Taşıdığım kelimesi basit sıfattır demiş. Basit yapılı değil, sıfat fiil eki almıştır çünkü bir fiilimsi olduğu için türemiş bir kelimedir. İkinci türemiş sıfattır. Yarası kelimesi kökü yara kelimesidir, türemiş değildir. Üç basit isimdir. Sızıntı kelimesi sızmaktan türemiş, basit değil. Dördüncü birleşik fiildir. Bilemem kelimesinin olumlu hali bilebilirimdir. Bilebilmek, ebilmek yeterlilik fiilini almıştır. Birleşik bir fiildir. Beşinci türemiş bir fiildir. Gelir kelimesi e, gelmek e, fiilinden oluşturulmuş basit yapılı bir fiildir. Yanlıştır. Cevabımız Denizli. Bu dizelerde yukarıdakilerden hangisi yoktur? Kendini yazamayan hattatlara benziyor günler. Ellerimi söz geçiremeyeceğim kadar çıldırmışlar. Geçiremeyeceğim kadar geçmekten geçirmek olmuş. Ecek acak sıfat fiil ekini almıştır. Burada türemiş bir sıfat vardır. Çıldırmışlar, çıldırmak fiilidir. Çıldırmak fiili çıl kelimesinden türemiştir. Çıl kelimesi yansıma bir sözcüktür. Şakırtı anlamındadır. Çıldırmak da yansıma sözcükle türetilen bir birleşik fiildir. Bu da türemiş fiil diyoruz. Türemiş isim yoktur bu paragrafta. Cevabımız yalnız bir Adana.